Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomuzda Decimal kullanımı ile ilgili güzel bir örnek yapmıştık. Şimdi ee, veri tiplerine genel C Sharp'ın genel veri tiplerini öğrendiğimize göre artık ee, döngülere geçebiliriz arkadaşlar. Buradan yeni bir proje açarak döngülerin tam olarak ne olduğu ile ilgili ee, araştır, araştırmamış veya bu konuya hakim olmamış olabilirsiniz. Bunu bilmemeniz çok normal çünkü yeni başlayacağız. Buraya if else yazın arkadaşlar. Bu döngümüz tamam, oluşturdum. Bu döngüde yani if else nedir, ne işe yarar, bu döngü nedir tam olarak bilmiyor olabilirsiniz veya bu konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz. Bu normaldir. Şimdi gelin isterseniz e, kullanımı ile ilgili bir e, örnek yapalım. Bir mesela ben kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Console nokta writeLine. Ben buraya şöyle sayı gireceğim. Mesela bir sayı girin. Artı dedim. Buraya artı diyorum. Ha. Kon, e, buraya int integer artık bir türde tanımlayacağız. Sayı sayı eşittir. Şöyle convert nokta to int otuz iki console nokta readline diyoruz. Sonrasında buraya if diyoruz arkadaşlar. If eğer demek. İngiliz yani Türkçesi eğer demek. Eğer a eşit eşit veya a küçüktür e, iki dersem, şöyle a, a diyorum, sayı diyorum. Heh. Sayı küçüktür iki dersem mesela şunu şunu yaz. Arkadaşlar bu e, döngülerde, yani bu if döngüsünde bir şart sağlanır. Bu şart nasıl olduğu ile ilgili bir e, size çizerek anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben bir değer girdim. Buraya bir şöyle yapalım. Ben buraya işte kodlarımı yazdım. Buraya bir girdi ekleyeceğim. Şöyle girdi.
Burada girdi olarak bir de çıktısı vardı arkadaşlar. Yani biz buraya kodlarımızı giriyorduk. Şöyle kodlarımızı giriyorduk. Buraya da çıktı olarak bize veriyordu. Buraya da çıktı olarak bize veriyordu arkadaşlar. Burası girdiydi, burası çıktıydı. Biz kodlarımızı giriyorduk. E, yazmış olduğumuz kodları işliyordu ve çıktı oluşturuyordu. Döngüde ise arkadaşlar, şöyle göstereyim. Döngüde ise arkadaşlar, biz bir değer girdiğimizde, yani biz buraya bir değer girdiğimizde bu değere bir şart sağlıyor. Şöyle. İşte sayı ee, sayı eşittir iki. Bu çift eşittir, yani programlama eşittir demek. Ama şu an biz sayı eşittir iki ise işte buna ee, çıktısını şöyle buna bir çıktı ver. Buraya da çıktı. Peki değilse değilse de şöyle yapalım. Değilse de şu çıktıyı ver. Mesela ne versin? Error versin. Şöyle error versin. Ve her halükarda şöyle yine programın son sonuç kısmına gelir. Her iki döngüde bu eğer bir şart sağlanırsa buna git. Değilse buna git. Bu şekildedir. Şimdi nasıl yapacağız? Console nokta readline. Mesela ben sayı ee, mesela bir sayının çift ya da tek olduğunu bulan program yapalım. Ee, buna operatör işlemi olarak arkadaşlar mod kullanıyoruz. Mod bir sayının bölümünden kalan anlamına geliyor. Yani yüzde işareti kullanıyoruz. Mod iki eşit eşit sıfır. Yani ikiye bölümünden kalan sıfır sayı. Bu da çift anlamına gelir. Sayı mod iki eşit eşit sıfır ise şöyle console nokta writeLine sayı çifttir.
Eğer else değilse, biz buraya bir değer girmiyorsak, yani eğer değilse, başka bir işlem kalmadıysa console nokta writeLine, şöyle yazalım. console nokta writeLine parantezi kapatalım. Sayı tektir. Bu şekilde bir döngü kurmuş oluyoruz. Yani arkadaşlar bir şart sağlıyoruz. Eğer bu şart sağlanırsa sayı çifttir. Değilse sayı tektir. Çalıştıralım. Bir sayı girin. Ben bu sayıyı girmek istiyorum. Mesela yirmi otuz dört dedim. Bastığım zaman çalışmadı arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Çünkü biz buraya bir sayı girdiğimizde buna bir sayı modu iki eşi, tamam, sayı çifttir, değilse sayı tektir. Tekrardan bir deneyelim. Mesela yirmi iki diyelim, çalışmadı. Sebebi ise arkadaşlar biz buraya kodlamada dediğim gibi arkadaşlar e, bütün değerleri girdikten sonra biz buna okutma işlemi yapacağız. Yani bunu ekranda tutma. Bu değerlerin hepsini ekranda tutma işlemi yapacağız. Bu döngüleri ekranda tutmadığı için programı kapattı arkadaşlar. Şimdi tekrardan çalıştırdığımızda mesela kırk beş dedim, sayı tektir dedi. Çünkü kırk beş tek bir sayıdır arkadaşlar. Mesela on iki dedim. Sayı çifttir. Bunu ikiye, ikiye bölümünden kalan sıfır oluyor. Yani altı kere iki on iki. ikiye böldü. ikiye bölümünden kalan sıfır ise sayı çifttir. Değilse sayı tektir. Peki F beş dediğim zaman ben buraya sıfır girdiğimde sayı çifttir yazıyor. Halbuki sıfır ne çift sayıdır ne tek sayıdır. Nötr bir sayıdır değil mi arkadaşlar? İşte burada ee, sizlere güzel bir soru. Bunu açıklamaya yazan ilk kişiyle beraber video çekimi yapacağız. Eğer ki bu kodlamayı çözebilen, yani bu eğer sıfır değilse bu sıfır sayısının nötr olduğunu bulabilirseniz Bu kodlamayı ilk yapan kişiye, kodlamayı ilk yapıp da atan kişiye, kişiyle birlikte beraber video çekimi yapacağız. Öncelikle bunu bir e, yapmaya çalışın dediğimi. Eğer sayı sıfırsa e, sayı nötrdür şeklinde yapmaya çalışın. Biz de bir deneyelim. Mesela başka bir şart içerisinde başka bir şart sağlayabiliriz. Mesela bu şarta başka bir şart ekleyelim. Bu şartımız işte sayı e, küçüktür sıfırsa, sayı sıfırdan küçükse buna console nokta writeLine şöyle kapatalım. Şöyle. Lütfen pozitif bir sayı giriniz. Bir sayı girelim. Mesela eksi sekiz. Sayı çifttir. Lütfen pozitif bir sayı girin. Hem ikiye bölümünden kalan sıfır oldu hem de şey. Yani arkadaşlar şunu, bu döngüyü başa alalım. İlk önce bir başa alalım. Şöyle kontrol Z. Başa alıp da yapmayı bir deneyelim. Heh. Tamamdır. Başlattığımızda da yine aynı hatayı veriyorsa bu sefer başka bir yöntemle yapacağız. Bir sayı girelim. Eksi altı. Pozitif bir sayı giriniz. Lütfen pozitif bir sayı çifttir. İşte burada arkadaşlar bu tür döngülerde ve ya da ve veya değil. üç tane operatörümüz var. Bu ve anlamına geliyor. Bir şart daha gireriz. İki, her iki şartı da bağlar. Veya ise e, Alt C R'ye basıp e, çizgi tuşuna basın. E, Alt C R tuşuna basarak çizgi tuşuna basın. Bu işaret gelecektir. Bu da veya anlamına gelir. Değil ise bu şekilde. Ben bir değeri girdiğim zaman bu şekilde küçük değilse. Mesela sayı sıfıra eşit değilse şu şekilde bir kullanım vardır. Bu da eşittir anlamına gelir. Şöyle.
Sayı sıfırdan küçükse ve e, Shift altıya basarsanız ve iki defa basarsanız V işaretini alır. Sayı küçüktür sıfır and sayı e, mod iki eşit eşit sıfırsa. Buna da veya arkadaşlar şu şekilde de yapabilirsiniz. Daha kolay bir ee, şöyle yapalım. Bu sayı küçüktür sıfır olsun. sıfır olarak kalsın. Tamam. Buna ve sayı sıfırdan büyükse büyüktür. Yani sıfırdan büyük olacak. And sayı büyüktür sıfır. F beşe bastığımızda hem sayıdan büyük hem ikiye bölümünden kalan sıfır, yani çift olacak. dört dedim, sayı çifttir. Bu hatayı vermedi. Şimdi ben tekrardan çalıştırdığımda eksi iki dediğimde lütfen pozitif bir sayı giriniz, sayı tektir An işaretini verecektir. F beşe bastığımda mesela sayı olarak eksi altı girelim. Lütfen pozitif bir sayı girin, sayı çifttir. Yine aynı hatayı verecektir. Bu da else'den kaynaklı. Yani hem ikiye bölümünde kalan bu sıfır hem de şöyle yapalım. Aynı operatörü girelim. Sayı mod iki eşit eşit sıfırsa. Bu şekilde çalıştıralım. Mesela kırk üç girdim. Sayı tektir. Tekrardan F beş dedim. Eksi dört dedim. Lütfen pozitif. Tamam. Sayı çifttir. Hmm. Ya da şunu sil.
Ya da büyük eşittir, şöyle yapalım. Sayı mesela sayı büyük eşittir sıfır. Hem küçük eşittir hem ona e, sıfıra eşit hem de sıfırdan küçük olacak. E, sayı mod iki eşit sıfırsa. Buna this var mı acaba? Yok. Console nokta mesela konsolu temizleme işlemi. Ama sayı büyükten mesela console nokta clear. Bu bir metottur arkadaşlar. Konsol içerisindeki şeyleri, her şeyi temizliyor. Mesela eksi dört sayı tektir. Sadece içini temizledikten sonra cevabı veriyor. Eksi mesela dört dedim. Sayı tektir. Yani burada else, yani en son başka bir şart kalmamışsa sayı tektir. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ee, else if diye bir şey var. Eğer değilse, başka bir şart sağlanıyorsa bu şart girebileceğimiz sayı değerlerini, şuradan sayı küçük eşittir sıfır ve iki sıfır ise konsolu sil. Else if eğer değilse sayı büyüktür sıfır ve sayı, şöyle yapalım. Kafanız karışmasın. Yani ben buraya her iki şartı da sağlayabilirim. Sayı mod iki eşit eşit sıfır ise, eşit eşit bir ise veya şöyle diyebiliriz. Eşit sıfır değilse başka bir değerse iki de olabilir. Bölümünden üç de olabilir, beş de olabilir, sekiz de olabilir. sekiz olmaz da yedi olabilir mesela. Kalan yedi olabilir. Console nokta writeLine sayı tektir. Hem sıfırdan büyük olacak hem de ha şöyle bir durum da olabilir. Else if, bir tane daha else if kullanabilirsiniz. Sayı küçüktür sıfır ve sıfır eşit değilse sayı tektir değil console nokta clear.
Şöyle diyelim, console nokta clear metodunu kullanın. Bu bir metottur. Yani kullanma yöntemidir. console nokta writeLine deyin. Ee, click the enter. Click diyeyim de. Ee, enter. Ve enter tuşuna basınız. Şöyle diyelim. Tuşuna basınız. Bunu da kopyalayalım. console nokta clear bölümüne. Evet. Bu şekilde yapın arkadaşlar ve F beşe basın. Bir sayı girelim mesela. Eksi üç dedim. Enter tuşuna basınız. Direkt otomatik olarak programı kapatıyor. Mesela bir sayı girdim. altmış beş sayı tektir. Normal olarak çalışıyor. Bir daha bastım mesela dört dedim. Sayı çifttir. Normal olarak çalışıyor. Ben sıfır dediğim zaman bu sayının başka bir şart kalmamışsa burada arkadaşlar sorunun çözümünü de yazıyorum. Ee, siz de uygularsınız. Ya, ya da bunu siz direkt olaraktan uygulayın. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki sayı sıfıra eşitse sayı nötr yazsın ve programa enter tuşu, yani enter tuşuna basmasını söylesin. Ve enter tuşuna bastığım zaman program kapansın. Tekrardan buraya ekstradan bir döngü ekleyeceksiniz. İşte buna eşitse budur. Değilse değildir. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Yapan ilk kişiyle video çekimi yapacağım. Bilginize olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Bu anlamadığınız yer olursa da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.